Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birit iğnesi gül yapımını göstereceğim. Bunun için iki renk muline ip kullanacağım. Muline ipim 6 katlı. Ben muline ipimi 6 katlı olduğu için 3'e ayırıyorum. Yani böyle 3'e ayırıp öyle yapıyorum. Öncelikle kumaşımıza böyle bir gül yapacağımız için bir daire çizdim ve ortasına başlayacağım yere nokta koydum. Şimdi başlıyorum, sizlere göstereceğim. Böyle noktadan çıktım. Yine noktanın dibinden yine noktaya yakın bir yere, yine çıktığım yere değil ona yakın bir yere giriyorum ve küçük rokokolarımı yapacağım inşallah. Böyle sarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdilik 10 taneyle yapalım. Böyle hafif biraz bol bırakırsanız iğneden kolaylıkla çıkacaktır. Böyle iğneyle düzeltebilirsiniz. Yine bitiminden iğnemi çıkarıyorum. Tekrar onun yanından, yalnız iğnemi batırdığım yer değil, onun yanından tekrardan çıkıyorum ve tekrar ötekinin yanından yine iğnemi, telimi sarıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi azıcık hafif bol yaparsanız, bırakırsanız iğne kolaylıkla çıkacaktır. Azıcık şöyle iğneyi oynatırsanız onun yanından güzel bir şekilde olacaktır. Böyle iğnenizle düzeltebilirsiniz.
Evet hanımlar. Ve iğnemi yine onun dibinden çıkarıyorum. Şimdi ortası için iki rokoko bana yeterli. Kenarlarını birit iğnesi tekniğiyle göstereceğim size. Şimdi ipimi değiştiriyorum. Arkasını şöyle buradan, evet. Şimdi ipimi değiştirip geliyorum. Evet hanımlar, ipimi değiştirdikten sonra şimdi bu iki gülün ortasından tekrar çıkıyorum. Şöyle yanının ortasından çıktım. Şimdi onun tam katını yapmak için karşısına batıyorum. Yani şöyle karşısına tam batıp herhangi bir yere göz kararı onun tekrar yanından çıkıyorum. Evet. Şimdi iğneme birit iğnesi ile gül yapımını size göstereceğim. Şimdi şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle parmağıma sarıp böyle de yapabilirsiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza gelirse. Ben parmağıma sarıp mesela bir tane yaptım. 1, 2, 3, 4. Hafif bol yapıyorum. Sıkı yapmıyorum ki iğnemden kolay çıksın diye. 5, 6, 7. 7 yeterlidir bence arkadaşlar. Tabi bu gülün yaprağının uzunluğuna göre yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sıkıştırmadan önce size bir şey göstereceğim. Bugün yaprağının ipim böyle geliyor ya. Siz bu iğneyi buradan geçirirseniz böyle ipin gülün katı daha güzel olacaktır. Böyle havada kalabilir. Tekrar oradan çıktığı yerden giriyorum ve şimdi bu gülümün diğer katını yapacağım. Tekrar buradan gülümün arkasından bir yerden sokuyorum iğnemi ve tekrar Onun yanından bir yerden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii söylediğim gibi bana bu şekilde yapmak daha kolay geldiği için, daha çabuk ve hızlı yaptığım için bu şekilde yapıyorum. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yeterli demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi yine aynı şekilde iğnemi hani katım daha düzgün ve güzel görünsün diye alttan geçirince, evet, gülümün öteki yaprağını görüyorsunuz arkadaşlar. Yapmış oldum. Tabi bunu 7, 8, 9, 10 da yapabilirsiniz. Ben hani çıtı pıtı küçük güzel bir gül olsun diye böyle yaptım. Siz 10 da yapabilirsiniz. Evet, böyle arkadaşlar katlarını görüyorsunuz. Ve bu şekilde bütün gülü yapraklarını tamamlayacağım arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Evet. Dediğim gibi gülün katının arkasından girdim. Ve tekrar 7 tane sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Gülümün yaprakları olmak üzere. Hemen sıkıştırmıyorum. Çünkü katlarını görmek istiyorum. Evet. Yine dibinden sokuyorum. Ve gülümün üçüncü yaprağı da hazır. Bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gülümü tamamladım. İsterseniz bu gülün kenarlarına tekrar kat kat yapabilirsiniz. Birit iğnesi gül yapımı böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.